Merhaba sevgili JUmbolarım. Eldivenli Hoca'yla beşinci sınıf matematik ondalık gösterimler dersine hoş geldiniz. Alkış. Merhaba sevgili JUmbolarım. Eldivenli Hoca bugün sizlere ondalık gösterimler konusunu anlatacak. Biliyorsunuz geçen hafta kesirleri ve kesir problemlerini işlemiştik. Şimdi ondalık gösterimleri, ondalık sayılar konusunu işleyeceğiz. Perşembe günü büyük ihtimal yüzdeler konusunu işleriz. Ardından gelecek haftadan itibaren artık ikinci dönem ilk yazılılarına geçiş yapacağız. Yavaş yavaş, hiç merak etmeyin. Bütün konulardan yapacağız. Fen, matematik, din, sosyal, Türkçe bütün yazılı sorularını birlikte yine çözeceğiz. Şimdi ondalık gösterimler. Ya nedir bu ondalık gösterimler? Şimdi kafanızın karıştığını anlıyorum. Orada bir virgül var, bu ne falan. Bak gel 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 şimdi yanıma otur. Yamacıma otur, bak nasıl çözeceğiz. Neymiş? Paydası on ve yüz olan kesirlerin virgül kullanılarak yapılan gösterimine ondalık gösterimler denir. Yani burada ne önemliymiş? Payda, yani <clears throat> pardon, şu kısım payda kısmı on ve yüz olacakmış. Ana kural buymuş. on ve yüz olacakmış. Şimdi bak burada bir daire var. on dilime ayrılmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane dilime ayrılmış. Bunların altı adeti boyanmış. Yani altı bölü onu sembolle göstermiş. Yani kesir ile. Bak ne yapıyorsun? altı bölü onu geliyorsun sıfır virgül altı olarak yazıyorsun. sıfır virgül altı. Okunuşu neymiş? sıfır tam onda altı. Şimdi biz bunu dört bölü on yapsaydık sıfır virgül dört olacaktı. Tamam mı? Şöyle düşün. Biz şu dört bölü onu, altı bölü onu, on alttaki paydayı var ya, virgülün olduğunu düşün. Ben hep bunu öyle yapmıştım. on demek virgül demek. Buraya başına zaten sıfırı koyuyorum. sıfır tam onda altı şeklinde okuyoruz. Bir diğer örneğimizde tekrar edelim. Bak burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on parçaya ayrılmış. iki parçası boyanmış. Yani iki bölü on. İşte biz de bunu sıfır tam onda iki şeklinde okuyoruz. Niye onda iki? Çünkü payda on.
Eğer payda yüz olsaydı sıfır tam yüzde, burada bir sayı daha olacaktı. iki basamaklı olacaktı. Yüzde yirmi bir. Birazdan anlatacağım, merak etme. Sadece ondalık olduğunda nasıl okunduğunu anla diye diyorum. Bu hiç fark etmez. Mesela yedi bölü on da olsa sıfır tam onda yedi şeklinde okumamızı gerçekleştiriyoruz. Haydi şimdi altta bak üç, iki tane ünlem işareti konulan yer var. Şunu kalıp olarak ezberle. Bak kalıp olarak ezberle. bir bölü on neymiş? sıfır tam onda birmiş. bir bölü yüz neymiş? sıfır tam yüzde bir. Birazdan anlatacağım. Bundan niye iki tane sıfır olduğunu anlayacaksın. Zaten matematik olarak, mantık olarak bak şurada iki tane sıfır olduğu için burada da iki basamak olması gerektiğini zaten sen anladın. Çünkü sen zeki jumbosun. Bir diğer ünlem işaretimizi okuyalım. Kesrin paydası on ise ondalık kısmı bir basamaklı, yüz ise ondalık kısmı iki basamaklıdır. Bak burada kesrin paydası on, gördün mü? Ondalık kısım bir tane basamaklı. Kesrin paydası yüz, ondalık kısmı iki basamaklı şeklinde ilerleyeceğiz. İlerleyen e, derslerde, ilerleyen sınıflarda bu bin olacak. Burası üç basamaklı olacak. Böyle böyle ilerleyecek, tamam mı? Mantığını anla. on ise bir basamaklı, yüz ise virgülden sonra iki basamak olmak zorunda. Nasılsınız sevgili jumbolarım? Yeni bir haftaya yelken açtık. Umarım herkesin keyfi, huzuru yerindedir. Bu hafta biraz soğuk. Üşütmeyin aman diyeyim size. Şimdi az önce dediğim gibi onluk kısmı gördük. Şimdi de yüzlük kısmı göreceğiz. Tamam mı bak? Burada yüz parçaya ayrılmış bir bloğumuz var. Tamam mı? Bu yüz parça bloğu on yedisine kadar boyanmış. Bak on yedisine kadar boyanmış. yüz parçalık bir blok on yedisine boyanmış. Demek ki on yedi bölü yüz. on yedi bölü yüz. E biz bu kesri nasıl ondalık hale getiriyormuşuz? Aha da buradaymış. sıfır tam yüzde on yedi. Bak iki basamaklı, yüzler olduğu için iki basamaklı, okunuşu da onlar gibi onda değil yüzde on yedi, tamam mı? Eğer bu sayı sıfır virgül yedi olsaydı sıfır tam onda yedi olarak okunacaktı. Bu yüz, paydası yüz olduğu için sıfır tam yüzde on yedi şeklinde. Aslında şunu şöyle Konuşamadım ya, heyecanlandım. Bak şunu şöyle de anlayabilirsin. yüz ya. Ben sana şunu soruyorum. Yüzde kaç tanesi boyanmış diye sorarsam sana yüzde on yedi demiyor musun? Bak yüz taneden kaç tanesi boyanmış diye soruyorum. Sen ne diyorsun? Yüzde on yedisi boyanmış. Bak burada da böyle. sıfır tam yüzde on yedi şeklinde okumanın mantığı da ahanda buymuş. Bir de tam sayılı kesirler şeklinde var. Bu kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak bu bir tam. Tamam mı? Tamını oluşturmuş. Tamamen boyamış. Aynı bloktan bir tane daha var. Fakat bunda kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç. Bak nasıl yazıyormuşuz? bir tam üç bölü on. bir tam üç bölü on şeklinde okuyormuşuz. Peki ondalık olarak nasıl gösteriyormuşuz? Bak şu şekilde bir virgül üç, yani bir tam onda üç. bir tam onda üç şeklinde okuyormuşuz. Zaten şunu da geçen kesirlerde göstermiştim. Şöyle çarpıyorduk. Buradan da topluyorduk değil mi? Çarpalım. on çarpı bir on. Bir de üç var. on üç bölü on değil mi normalde bu kesir? on üç bölü on. Bakalım gerçekten de öyle mi? Burada on var. Burada da bir, iki, üç. Evet on üç bölü on. Bak gördün mü sevgili Cumbo'cum? İşte bu kadar kolaymış. Yani Galatasaray'ın A Z Alkmaar'ı dört sıfır yenmesinin kolaylığı kadar kolaymış. Fenerbahçe'nin Anderlecht'e gidip orada iki sıfır yenmesi kadar kolay bir konuymuş. İşte bu kadar kolaymış yani. Sigma boy, Sigma boy diyoruz. Ha, burada ünlem işaretlerimiz var. Onları yapalım. Bak az önce söylemiştik ya. bir bölü on neydi? sıfır virgül birdi. Yani sıfır tam onda birdi. üç bölü on ise sıfır tam onda üç olur. yedi bölü yüz ne olur? sıfır tam yüzde yedi. Bak gördün mü? Sen bazı jumbolar şöyle yapıyor. Ha, tamam yedi bölü yüz şudur. sıfır virgül yedi. Hayır olmaz. Bak burası yüzlük olduğu için iki basamaklı olacak. E, buraya sıfırı buraya atarsan sıfır tam yüzde yetmiş olur. Olmaz. sıfır tam yüzde yedi şeklinde bu şekilde yazılır. Anladın mı sevgili Cumbo'cum? Lütfen anlamanı istiyorum. O güzel yanaklarından öpüyorum. Kalbimi sana gönderiyorum. Bir daha okuyalım. Kesrin paydası on veya yüz olacak şekilde genişletip veya sadeleştireceğiz. Burası çok önemli bak. Burada alarmları çalmak istiyorum. Dıt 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 dıt. Ne yapacakmışız? Kesrin şurası bu paydaydı ya. Bu paydayı ona veya yüze ya yükselteceğiz ya düşüreceğiz. Mesela eğer burası yirmi ise ne yapacağız? Hem payı, mesela burası da sekiz olsun. Hem payı hem de paydayı ikiye bölerek ona tamamlayacağız. Tamamlayalım. ikiye böldük dört. ikiye böldük on. Şimdi nasıl yapabiliriz? sıfır tam onda dört şeklinde bunu yazabiliriz. İstersen yüze de tamamlayabilirsin. Çarp mesela beş ile çarpacaksın. Bunu da beş ile çarpacaksın. Ne yaptı? beş kere sekiz kırk. beş kere yirmi yüz. Tamam mı? E sen bunu gidip şimdi sıfır tam yüzde kırk da diyebilirsin. Gelip buraya sıfır tam onda dört şeklinde de yazabilirsin sevgili Jumbocuğum. Ah, nefes almadan ilerliyoruz. Hadi bakalım. Anladığınızı düşünüyorum. Ondalık kesirler biraz e, can sıkıyor olabilir. Ya virgülden sonra üç müydü, beş miydi, onda mıydı, yüzde miydi? Bazen zorluklar olabiliyor. O yüzden sizi eleştirmiyorum. Eleştiren anne babalara, öğretmenlere de kızıyorum. Benim jumbolarımı kimse eleştiremez. Haydi. Bak az önceki blok konusu vardı ya. Burada ben bir örneğini vereceğim. Bu soruyu da sen yapacaksın. Bak sen yapacaksın. Hemen üç uyanıklık yapıp da dur şuraya yapayım da. Sen şimdi ben burayı anlatırken yaparsın, önce ben yazayım diye. Seni uyanık seni. Hadi. Bak iki tane yüzlük blok koymuş. Üçüncü yüzlüğü de koymuş. Yüzlüğün kırk sekizine kadar boyamış. O zaman ne yapacağız? İki tane elimizde tam olduğu için iki tamımızı başa yazacağız. Ardından ne kadarı boyanmış? Baktık kırk sekizi, kırk sekiz bölü yüz. kırk sekiz bölü yüz. Şimdi bu tam sayılı kesrin okunuşu, ondalık halde okunuşu ve yazılışı nasılmış? iki tam yüzde kırk sekiz. iki tam yüzde kırk sekiz. Bak burada da yazılıyor. E ben bunu nasıl böyle anlayacağım dersen az önce söyledim. Bak bunu çarp. Çarptık iki yüz. Artı yaptık. iki yüz kırk sekiz bölü yüz değil mi bu? iki yüz kırk sekiz bölü yüz değil mi? E, evet doğru, haklısın. O da ne olur? iki tam yüzde kırk sekiz olmaz mı? Olur efendim. Bak ben sana bu matematikle alakalı değil, eldivenli hoca formülü söylüyorum, tamam mı? Eldivenli hoca formülü. Bak e, bu e, genel geçer bir kural değil. Ben sadece böyle yapıyorum. Mesela şimdi iki yüz kırk sekiz bölü yüz ya. Ben diyorum ki Sıfır gönderen virgül kuralım var. Ama bak bu eldivenli hoca kuralı ha. Sakın başka yerde kullanma. Yani bunun gidip de öğretmenim böyle böyle bir kural varmış dersen yok der. Bu eldivenli hoca kuralı. Bak ben ne yapıyorum? Şimdi sayıyı virgül atarken sağ baştan başlıyorum. Şu taraftan başlıyorum. Bir tane sıfır atıyorum. Buraya virgülü koyuyorum. yirmi dört tam sekiz oldu. Ama bir virgül daha, bir sıfır daha atıyorum. Buraya virgül atıyorum. iki tam yüzde kırk sekiz oluyor. Gördün mü? Bu da benim eldivenli hoca kuralım. Aynı şekilde mesela yedi bölü onda şimdi ben sağdan ilerleyecektim ya. yedinin yanına şuraya bir virgül koyuyorum ve sıfırı gönderiyorum. E virgül ve yedi oldu. E başında zaten sıfır olmak zorunda. Gördün mü? sıfır tam onda yedi şeklinde ilerliyorum. Ama bu eldivenli hoca kuralı. Hepsinde geçerli mi? Evet, hepsinde geçerli. Ama siz diğer metodu öğrenin. Yani ileride binlere de geçeceksiniz. Şimdi diyelim e, otuz iki bölü bin olsun. Tamam mı? Ya da üç yüz yirmi üç bölü bin olsun. Aynı şekilde ilerleyelim. Bak bir tane attım, virgülü koydum. Bir tane attım, virgülü koydum. Bir tane attım, virgülü koydum. Bak gördün mü? sıfır, üç yüz yirmi üç. sıfır tam binde üç yüz yirmi üç şeklinde de ilerleyeceğiz. Bu da eldivenli hocadan sana kıyak at cebe lazım olur. Evet, şimdi bu sorunun cevabını istiyorum. Bu sorunun cevabını yazanları görmek istiyorum. Ona hemen kalp atacağım. Hadi bakalım Demet Akalın, Demet Akalın gel de soruyu çöz bakalım. Dandirenin da dindirinin da. Geçen günler benim ağzıma bir şarkı takıldı. Neydi ya şu Duman'ın Kufi. Elleri havada, kufi kafada. Ne eziyor bir şey aynada. Aynı ayran gibi temiz. Böyle ilerliyordu. Siz de biliyorsunuzdur mutlaka. Jumbolar arasında da meşhur. Hadi bakalım şimdi. Evet, doğru cevabı göndermişim. Ben bir kalp atayım bir saniye. Aferin sana, kalbi gönderdim. Bak iki tamımız var. O yüzden hemen iki tamı yazdık. Kesir çizgimizi çizdik. Kaça kadar boyanmış? ona kadar boyanmış. on bölü yüz. Gördün mü? iki tam on bölü yüz. Çarpalım iki yüz on. iki yüz on bölü yüz ne yapar? Hadi bakalım, bunun gösterilişi sıfır virgül yüzde yirmi bir şeklinde görülüyor. Tamam mı? Evet, şimdi de yeni konumuz mu var? Yeni sorumuz mu var bir bakalım.
Yeni sorumuz mu? Yeni konumuz mu var? Bir bakalım. Tatam, hayır be, baykuş varmış. Baykuş, bayan kuş, merhaba. Bu baykuşları çok seviyorum. O yüzden bir kez daha bunun üzerinden geçmek istedim. Baykuşlar muhteşem bir uçuş yeteneğine sahiptir sevgili jumbolar. Bak, o kadar sessiz uçarlar ki gökyüzünde hıştık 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 diye kimse duymaz. Bak okuyalım. Gözleri dürbün yapısındadır. Hemen her yerde yaşayabilirler. üç yüz altmış derece kafasını döndürüyor diyorlar ya. Hayır hayır, öyle bir şey yok. iki yüz yetmiş derece döndürebiliyor. Her yöne yüz otuz beş ve yüz otuz beş döndürebildiği için toplamda iki yüz yetmiş derecelik bir görüş açısı var. Bir baykuş ilk havalanırken ya da uçarken neredeyse hiçbir ses çıkarmaz. Bu sessizliği özel tüylerine borçludur. Buna rağmen dünyanın en güçlü kulaklarına sahiptir. Diğer canlılarınkine benzeyen bir kulak uzvu yok. Bunun yerine sesi odaklayan özel tüylerle çevrili bir kulak sistemi vardır. Bu sistem sayesinde bir baykuş bütün yüzünü bir kulak olarak kullanabiliyor. E şimdi bakıyoruz, baykuşcağızın kulağı yok. Şöyle bir kulak olsaydı şöyle kocaman. Buraya da bir tane şöyle çizelim. Hop. Biz derdik ki baykuş her şeyi duyar. Ama öyle özellikleri var ki Allah ona öyle bir özellik vermiş ki kulağı yok. Ama dışarıdan gelen sesleri bu vücut yapısının tüyleri, özel tüyler emiyor. Tamam mı? Emiyor. Onları içeriye atıyor. Ses olarak da bu şekilde algılıyor. Harikasın baykuş. Sana bayan kuş ile mutluluklar diliyorum. Seni dersimizden gönderiyorum. Hadi bakalım. Bugün kupa kazanan kim acaba? Hiç merak eden var mı? Anam, kameraya vurdum. Ben çok merak ediyorum. Bakalım kupayı kim kazanacak? Ama öncesinde şu bir iki sayfamız var. Onları yapalım. Evet. Bakalım. Evet. İki sorumuzda, dört sorumuzda bitirelim. Ondan sonra da kupa kazanan arkadaşı açıklayalım. Yukarıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. Yukarıdaki kesirlerin ondalık gösterimlerini yazalım. Az önce ne demiştik? Biz paydaları ona veya yüze şeklinde yuvarlayacağız. Şimdi bu kaç? Normalde bileşik haline iki çarpı birden iki artı üçten beş bölü iki. Değil mi? Şimdi biz bunu on yapalım. beş kere beş yirmi beş. beş kere iki on. Değil mi? yirmi beş bölü on. O zaman ne olur? iki virgül beş şeklinde biz bunu yazabiliriz. Bak kural neydi? sıfır attım. Şuraya bir virgül koydum. iki virgül beş şeklinde biz ondalık halini yazabiliriz. kırk sekiz bölü yüze gelelim. kırk sekiz bölü yüz. Şey dört yüz pardon. Şimdi bunları sadeleştirelim. yüze tamamlayalım. yüze yapabilmemiz için dörde böleceğiz. Bunu da dörde böleceğiz. on iki bölü yüz.
Bak, bunu bölerken gidip bunu bölmemezlik yapma. Eğer bunu yapmazsan yanlış olur. Bir kesri sadeleştirirken veya genişletirken hem payı hem de paydayı aynı sayıyla çarpman gerekiyor. Aksi takdirde yanlış olur sevgili Jumbo. Hadi yapalım. bir sıfır gönderdik, sıfır verdik, bir sıfır gönderdik, virgül verdik, sıfır virgül on iki. Bak bu kolay. Tamam. sıfır virgül on iki şeklinde de bu şekilde gösterimini yapabiliyormuşuz. Bu eldivenli hoca metoduyla ilerlerseniz dünyada örneği yok sevgili Jumbolar. Eldivenli hoca kısa yoldan matematik çözdürüyor size. Hem anlamanızı hem de kısa yolları kullanmanızı istiyorum. Evet, yukarıdaki kesirlerin ondalık gösterimleriyle doğru olarak eşleştirelim. Tamam. Bakacağız. Şimdi yüz. iki bölü yüz. Ne yapıyoruz? iki bölü yüzü. Hadi eldivenli hoca metodu. bir virgül attık, sıfır attık. E, burada kalmadı. Ne olacak şimdi? Ne olacak? Bak gördün mü? Bazen olmayabilir. Onun için başka bir kural var. Onu daha sonra anlatacağım. iki bölü yüz. Yani yüzde iki diyor değil mi? iki bölü yüz. Yüzde iki bakıyoruz. Burada sıfır tam yüzde iki hangisi sevgili Cumbom? İşte burada. Demek ki bu ikisi arkadaş. Tamam. sıfır tam yüzde iki. Tamam, bunu da yaptık. Evet. bir bölü dört, yedi bölü beş, şey bir tam dört, üç sıfır tam altı, on iki bölü yirmi, yedi bölü beş. Nasıl bulacağız? Hemen bunları onla yükseltelim. yedi kere iki on dört, beş kere iki on. on dört bölü on neydi? sıfırı gönderdik. bir virgül dört. Bu da buranınkiymiş. İkisini de kavuşturduk. Sonra da zaten mecburen sen kaldın ama yine de bir bakalım. Ne yapacağız? yüzle sadeleştirelim. Şey yüzle sadeleştirmek mi? ona sadeleştirelim. ikiye böleceğiz. Burası altı. ikiye böleceğiz. on. altı bölü on yani onda altı ne yaptı? sıfır virgül altı yaptı sevgili Jumbo. Ondalık gösterimleri bugün itibariyle sona erdirip anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız konu var olursa Instagram Eldivenli Hoca'dan sorun. Eğer müsaitsem yaparım. Şimdi sevgili Jumbolar, çok şükür teşekkür ediyorum. Hepiniz abone oluyorsunuz. Abone olmayanlar da lütfen bu esnada abone olsun ve videoyu beğenin. Siz videoyu beğendiğinizde izlemeyen, daha önceden benden haberi olmayan Jumbolar ekranına düşüyor. Aa, böyle bir ders varmış diyor, karşılığını görüyor, tamam mı? O yüzden beğen ve abone olmak çok kolay, şey çok güzel bir şey benim için. Destek veriyorsunuz, moral veriyorsunuz. Instagram Eldivenli Hoca da otuz bin takipçiye ulaşmak üzere. Orada çok sayıda mesaj geliyor sevgili Jumbolar. Hepinize bazen dönemiyorum ama mesajınızı okuduğunuzda mutlaka bir kalp bırakıyorum. Sanmayın ki hiç cevap vermiyor diye ama yetişemiyorum. Lütfen beni de mazur görün, affedin lütfen. Şimdi yeni sorumuzu geçelim. iki yüz elli tam yüzde on üç. Bak.
Diyor ki bu sayı nasıl yazılır? iki yüz elli tam, hemen yazalım, yüzde on üç bak. iki yüz elli tam tam yüzde on üç. Yüzde on üç dediğine göre iki tane olacak. iki yüz elli tam yüzde on üç şeklinde böyle yazılırmış. Şimdi şuna bakalım. yetmiş iki tam yüzde kırk dokuz. Bakalım ben şimdi bak. Bu bir kalplik. Bu da iki kalplik soru. Tamam mı? Ben iki tane cevap yazacağım. Hangisi doğru? Eğer bu doğruysa bir kalp atıyorsun. Bu doğruysa iki kalp atıyorsun yorumlara. Hadi. yetmiş iki tam yüzde kırk dokuz. Tamam. yetmiş iki tam yüz kırk dokuz. yetmiş iki tam yüz kırk söylemiyorum. Cevabı söylemiyorum. Biraz şey oldu ama hadi bakalım. Doğru cevabı söyle. Eğer bu doğruysa bir kalp atıyorsun. Eğer bu doğruysa iki kalp atıyorsun. Yorumlara atıyorsun. İlk atana da ben kalp gönderiyorum. Hadi bakalım. Haydi. yetmiş iki tam yüzde kırk dokuz hangisidir? Harikasınız. Ben de sizin o kalplerinizden öpüyorum. Seviyorum sizleri. Evet, yetmiş iki tam yüzde kırk dokuz bu olacaktı. Ben de ilk yazan kişiye kalbimi gönderiyorum. Gönderdim. Hadi şimdi dersimiz bitmiş mi? Evet, dersimiz bitmiş sevgili cumbolar. Hazırsan ne geliyor? Kupa kazanan arkadaş geliyor. Ama lütfen videoyu beğen ve abone olmayı unutma. Haydi bakalım. Ücretsiz, bedava bu derslerin devamlılığı. Eldivenli hocaya moral vermek isteyenler videoyu beğensin ve abone olsun. Bir moral de sen gönder bana. Hadi bakalım. Ona ben şeyi getirmemişim. Kupa kazanan soru gelmiş. Hayır. Bir saniye bekleyin. Şuradaydı kağıt. Hemen geliyorum. Ayrılmayın. Yine kupa kazanan soruyu açıklayacağım dediğim an böyle oluyor. Bizim evde çünkü ne var biliyor musunuz? Bizim evde ana kupa kazanan listemiz yok. Çalınmış. Kupa kazanan listem çalınmış. Acaba altta mı ya? Bir bakayım hele bir saniye. Yok, çalınmış. Polis! Babası annesi polis olanlar bana Instagram'dan hemen mesaj atsın. Hemen mesaj atsın. Hırsızı bulmak istiyorum. Bu hırsız benim evime dadandı. Tatam bulduk. Tatam bulduk. Tamam, polisi meşgul etmeyelim. Bulduk. Hadi bakalım. Şimdi geldik. İlk haftayı Nur Kaynak kazanmıştı. Jumbo Nazları bir sıfır öne geçirmişti. Bakalım Jumbo Canlar bir bir mi yapacak? Yoksa Jumbo Nazlar iki sıfır mı? Hazır mısın? üçten geriye sayalım. üç, iki, bir Çatam. Miray Su Teke. Harikasın Miray. Miray Su yazalım buraya. Alkış gönderelim Miray'a. Ve Jumbo Nazlara alkış gönderelim. Jumbo Miray'cığım sana kalbimizi gönderiyorum. İnanamıyorum. Jumbo Nazlar yine iki sıfır öne geçti. Jumbo Canlar ne yapıyorsunuz? Maçlara dalıyorsunuz. Bak hep maç izleyeceğim, futbol izleyeceğim diye unutuyorsunuz. Yazıyorsunuz oraya Messi mi Ronaldo mu? Messi mi Ronaldo mu? Al gördün işte. Ben de diyorum ki Jumbo Naz mı Jumbo Can mı? Ama Jumbo Nazlar öne geçiyor. Tebrik ediyorum Jumbo Nazlar. Durumu iki sıfıra getirdiniz. Harikasınız. Haydi şimdi kupa kazandıran soru ödevi geliyor. Jumbo Canlar lütfen senden bekliyorum bak. Yoksa eğer sen yapamazsan, özür dilerim Jumbo Nazlar ama bu sefer Jumbo Canlar'ın kazanmasını istiyorum. Ama kazanamazlarsa, Jumbo Nazlar üç sıfır yapar ise yayını bitiriyorum artık. Bundan sonra ders mers yok. Jumbo Canlar çünkü yapamıyorlar. Ben de üzülüyorum. Soru geliyor. Hemen soruyu ne yapıyorsun? Instagram Eldivenli Hoca'da hikayeler bölümünde cevabı buraya yaz diye bir bölüm var. Oraya yazıyorsun. Mesaj atmıyorsun. Mesaj atarsan geçerli değil. Hikayeleri yazıyorsun. Geliyor soru. üç, iki, bir, çaçam. üç yüz kırk tam yüzde kırk üç olarak okunan sayının ondalık halini yazalım. Hadi bakalım Instagram Eldivenli Hoca'ya cevabı gönder. İlk gönderenin ismini okuyacağım. Yepyeni derslerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili jumbolarım. Hoşça kalın.